Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Bu şekilde pişmiş oldu. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık. Yaklaşık bir saat kadar da bu çıtırlığını koruyor. Bekledikçe de böreğimiz yumuşuyor. Sabah kahvaltınıza, ara öğünlerde tüketebileceğiniz, misafiriniz geldiğinde çayın yanına, gün masalarına hazırlayabileceğiniz pratik bir börek tarifidir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.